Avlarını paylaşamayan Kara Akbaba'yla Kaya Kartal'ın bitmek bilmeyen savaşı. Şimdi, kışın acımasız soğuğunu içimizde hissediyoruz. Ayaz mı ayaz? Güneş olmasına rağmen her yer buz gibi. Aylardan Kasım. Eskişehir ili sınırlarında Sündiken Dağları'ndayız. Bu, Köroğlu Dağları ile paralel giden bir dağ zinciri. Henüz kar yağmadı ama kırağı düştü bile. Bu alan ayıların, kızıl geyiklerin, kartalların, akbabaların, domuzların, tilkilerin, çakal ve kurtların yaşam alanı. Doğanın kuralı gereği biri ölecek ki diğerleri yaşayabilsin. Ne acıdır ki biz de birinin ölmesini bekliyoruz. Ekip olarak leş peşindeyiz. Eğer köylülerden biri bize haber vermezse leşi biz aramak zorundayız. Leşi bulduğumuzda o alana gidip yırtıcıları görüntüleyebilme şansımız olacak. Birazcık koyun can derdinde, kasap et derdinde olayı. Drone uçuruyoruz. Bu yer tespiti için gerekli. Gözlerimiz havada. Akbabaları gözlüyoruz. Eğer bir alanda bir leş varsa onun tepesinde kavisler çizen birçok akbaba var demektir. İşte bir grup akbaba gökyüzünde daireler çiziyor.
Leşi buluyoruz. Bu oldukça iri bir domuz. Neden öldüğüne dair hiçbir fikrimiz yok. Leş kokusu ve hoş olmayan görüntüsünü aldırmadan kameralarımızı yerleştiriyoruz. En küçük ayrıntıya bile dikkat etmemiz gerekiyor. Kamera açısı, dış darbelerden etkilenmemesi için yere sıkıca sabitleme gibi. Yağmur da yağabilir. Su almasını önlemek lazım. Ayrıca kamufle edelim ki hayvanlar ürkmesin. Özellikle yırtıcı kuşlar objektifi bir göz olarak algılar. Hemen tepki gösterirler. Mümkün olduğunca görünmez hale getirmek lazım. Mesai arkadaşım Ekrem Çelik. Sündiken Dağı'nın zirvesi bin sekiz yüz on bir metre. Tam zirvede olmasak da oraya yakın bir noktadayız. Sündiken Dağı'nın havası değişken. Aniden sis bastırıyor. Kuzgunlar az ileride bizi seyrediyor ve oldukça sabırsızlar. Bize kızgın oldukları kesin. Yiyeceklerine engel olduk biraz. Leşe önce kuzgunlar iner. Kuzgunların bir bölgeye inmesi orada bir tehlikenin olmadığı anlamına gelir. Diğer yırtıcılar da davranışlarını kuzgunlara göre ayarlar. Kuzgunlarda kursak yok. Onun içindir ki sürekli yeme ihtiyacı hissediyor. Bunlar göç etmeyen yerleşik kuşlar. Aynı zamanda zeki kuşlar. Bilimsel araştırmalara göre kuzgunların karmaşık sosyal davranışlarının yanı sıra zeka seviyelerinin birçok kuş türünden üstün olduğu bilinen bir gerçek. Nihayet uzun uğraşlar sonucu kameramızı yerleştirebildik. Oradan ayrılıyoruz. Kuzgunlar hiç vakit kaybetmemişler. Leşe üşüşmüşler. Aceleleri var gibi. Havada bir kartal uçuyor. Bu leşin ilk müşterisi olabilir. Bu bir şah kartalı. Tam da düşündüğümüz gibi. Leşe indi bile. Kartalların gözleri çok keskin. İki kilometreden bir tavşanın tüm hareketlerini görebilir. İnsan gözünden ortalama beş kat daha güçlü. Bu domuz leşini hiç zorlanmadan görmüş olmalı. Uzun bir müddet kimse kimseden rahatsız olmadan leşten besleniyor.
Birlikte beslenseler de kuzgunlar bu işten rahatsız. Kartalı oradan uzaklaştırmayı deneyecekler. Hep birden havalanarak bir tehlike geliyor izlenimi verecekler. Kuzgunlar kurnaz hayvanlar. Ve başardılar. Kartal oyuna geldi. Leşi terk etti. Artık rahatça beslenebilecekler. Bugün leşin yeni bir müşterisi var. Bu kaya kartalı. Gariptir ki bugün kuzgunlar da ortalıkta görünmüyor. Ama kartal yalnız değil. Yanında biri daha var. Bunlar gençlik dönemini tamamlayıp erişkinliğe adım atmış kartallar. Beslenen kartal dişi bir kartal. Diğeri ise erkek. Çünkü birçok yırtıcı kuşta olduğu gibi dişiler erkekten daha iri olurlar. Geniş kanatlar ve güçlü pençelere sahip. Özellikle dişilerin ağırlığı yedi kilograma kadar olabiliyor. Kaya kartalları göç etmez. Yerli bir kuş. Yani bu kartallar kışı burada geçirecekler. Kartallar aslında tavşan, sincap, gelengi, yılan, kaplumbağa ve tilki gibi canlılarla beslenir. Ama şimdi leşle besleniyor. Bu, onun av kıtlığı yaşadığının bir göstergesi. Dişi beslenirken erkek olan gökyüzünü kontrol ediyor. Bir dayanışma içinde oldukları belli. Dişi beslenmeye devam ediyor. Erkek hala bekliyor. Dişi kartal erkek olanla birlikte beslenmeye başladı. Aklımızdan bunlar eş olabilir mi diye geçiriyoruz. Bilindiği gibi kartallar tek eşli ve ömür boyu birlikte yaşayan hayvanlar. Dişinin doyacağı yok. O da bir ucundan başlamalı. Ama dişi biraz yüzsüz, kovulmadan gitmeyecek gibi. İçgüdüsel olarak kanatlarını açıp avını koruma altına alacak. Leşin görülmemesini sağlayacak.
Zaman zaman gökyüzünü kontrol edecek. Çünkü burada bir leş var ve hava trafiği oldukça fazla. Tüylerini kabartıp kanatlarını açıyor. Bu daha büyük görünme isteği düşmanlara verdiği bir mesaj. Çünkü yalnız değiller. Civarda kara akbabalar dolaşıyor. Savunmada kalmayıp saldırıyor ama pek inandırıcı olmadı gibi. Zaten çekilmek zorunda. Leşin yeni sahibi kara akbaba çifti. Onlar Anadolu'nun en büyük kuşlarından biri. on iki buçuk kilo civarında ağırlığı ve iki yüz doksan beş santime varan kanat açıklığıyla. Uzun boynu ve çengel gibi gaga yapıları sayesinde leşlerden başarılı bir şekilde yararlanabilen yırtıcılar. Bu leş onlara göre bir leş. Aslında onlar tam bir leş yiyici. Onlar elbette ki yalnız değil, bir misafirleri var. Gelen yine bir kara akbaba. Ama bu daha genç bir birey. Sofraya oturması için büyüklerinin onayını almak zorunda. Kuzgunlar bekleyişte. Leşe gelmek için fırsat kolluyor. Kamera açısı dışında kalan alanda adeta kan gövdeyi götürüyor. Biraz sonra neler olur bilinmez. Tam da düşündüğümüz gibi. Leş el değiştirdi. Ama muhafaza için biraz uğraşacak gibi görünüyor. Aslında herkese yetecek kadar yiyecek var. Fakat onların dünyası farklı.
Leşten atılan en son çiftlerden biri yenilgiyi hazmedemiyor. Pençelerini rakibinin kanatlarına geçiriyor. Çok sinirlenmiş olmalı. Bu bir güç gösterisiydi. Artık o da leşe ortak olacak. Biraz sonra eşi de ona ortak oluyor. Şu anda leş üstünde iki akbaba çifti var. Üstünlük sağlayamadılar. Güçler eşit ama çiftin biri sanki biraz daha ağır basıyor gibi. Hatta kısa zaman içinde diğer çifti gönderdi bile. Onlar tek eşli. Ömür boyu birlikte yaşayan kuşlar. Birbirlerini selamlayıp birlikte dans eder gibi yürümeleri onların bir çift olduğunun bir kanıtı. Akbabaların kendi aralarındaki iç kavgası leşi unutturdu. Ama doğa boşluğu kaldırmaz.
Sahipsiz bırakılan leşe erişkin kaya kartalı tarafından el konuluyor. Kuzgunlar adeta çıldırmak üzere. Aslında ilk gelen onlardı. Şu anda seyirci olmanın dışında pek bir şey yapamıyorlar. Burası Sündiken Dağları. Hava koşulları her an değişebiliyor. Sis bastırdı. Bugün yarın kar beklentimiz var. Zaten bazı bölgelere yağmıştı bile. Kaya kartalı rahat rahat beslenmeye devam ediyor ama elbette hazmedemeyenler çıkacak. Kara akbabalar tetikte bekliyor. Kartalın da onları dikkate aldığı pek söylenemez. Ama akbabalar birden karar değiştiriyor.
Maalesef kartal leşi kaybetti. Leş yine el değiştirdi. Şimdi beslenme sırası tekrar akbabalarda. Ama kartal yenilgiyi hazmedebilmiş değil. Karşı saldırıya geçecek. Ve kazandı. Riske girdi, savaştı. Avını tekrar geri aldı. Bunu göğsünü gere gere civardaki tüm hayvanlara göstermesi lazım. Hatta yukarıdakilere de. Artık gönül rahatlığıyla beslenebilir. Saatler geçiyor. Hava iyice soğudu. Yağmur beklentimiz vardı ama yanıldık. Gerilen hava kendini kar olarak boşaltıyor. Kar yağışı tüm şiddetiyle sürüyor. Sündiken ormanları neredeyse beyaza büründü. Bu yılın ilk karı. Leş yine el değiştirdi. Beslenme sırası tekrar akbabalarda. Kar olanca hızıyla sürüyor. Leşin arkasında bekleyen genç akbaba beklemesini sürdürüyor. Ancak izin verilirse leşe ortak olabilecek. Genç akbaba şansını bir kez daha deneyecek. Maalesef kabul görmüyor. Beklemesini sürdürecek. Bunu birçok sefer tekrarlayacak ama her seferinde karşı çıkılıyor.
Leş neredeyse bitmek üzere. Genç akbaba son kırıntılardan faydalanma eğiliminde. Ama onların krallığı da elbet bitecek. Artık bu akbaba çifti bu işi sonuna kadar götürür dediğimiz bir anda ortalık yine karışıyor. Onlardan daha güçlü bir çift gelip onları leşten atıyor. Kar yağışı aralıksız sürüyor. Ormanın bazı bölgeleri beyaza büründü bile. Bu yılın ilk karı. Leş alanına dönüyoruz. Akbabalar arası kavgalar devam ediyor. Bu o kadar uzun sürdü ki artık yorulduk onların savaşını izlemekten. Leşin sahibi kim? Hangi çift baskın? Hangi çift mağlup durumda? Ayırt etmek mümkün olmaktan çıktı. Çatışmaları sonu gelmez bir girdaba dönmüş durumda. Sürekli didişmelerinden ötürü onlardan çok biz yorulduk. Leş başında da kavgalar. Ve bu kavgalar saatlerce süreceğe benziyor.
Artık çekimi sonlandırıyoruz. Sündiken dağlarında kar yağışı gün boyu devam etti. Her yer beyazlaştı. Hala da yağmaya devam ediyor. Ertesi gün geldiğimizde leş bu haldeydi. Bu aslında tahmin ettiğimiz bir görüntü. Deyim yerindeyse geriye kalan bir deri bir kemik.